Öncelikle ismim Süleyman Demirtaş. Ee, iki bin yirmi yılından beri Demokrasi ve Atılım Partisi'nin Milas kurucu ilçe başkanıyım. Aynı zamanda beş Mart iki bin yirmi bir yılında Sayın Genel Başkanımız Ali Babacan'ın teşrifleriyle Milas birinci olan ilçe kongremizi gerçekleştirdik. Malumunuz yirmi sekizinci dönemde yapılacak, yirmi sekizinci dönem on dört Mayıs'ta yapılacak olan milletvekili seçimlerinden partimizin Milas aday adayı oldum. Seçim yapmak için daha uygun koşullar olabilirdi ama malum ülkemizin başına gelen altı Şubat'taki on bir ilimizi sarsan depremden felaketinden dolayı kısıtlı zamanlarda, kısıtlı şartlarda elimiz yettiğince çalabildiğimiz kapıyı çalacağız. Gezebildiğimiz ilçelere gezip Demokrasi ve Atılım Partisi'nin Muğla'da ne kadar güçlü olduğunu milletvekili listelerinde Ankara'ya, Büyük Millet Meclisi'ne vekil göndereceğine adım gibi inanıyorum. Biz bu şartlarda Milas'ın sesi, gençliğin temsilcisi olarak il başkanım, ilçe başkanlarım ve tüm teşkilatımızın güvenini alarak, desteğini alarak aday aday olduk. Ben partim adına çıkan bütün aday adaylarına başarılar diliyorum. Kazanan Türkiye olsun, kazanan Muğla olsun, kazanan Deva Partisi olsun. Sizlere de teşekkür ediyorum geldiğiniz için. yüzüncü yılını büyük bir gurur ve coşkuyla kutladığımız Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bağımsızlık benim karakterimdir sözünü yaşantısıyla demokrasiye, cumhuriyete sevdalı, çok değerli ve Milaslı, Muğlalı hemşerilerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizi en içten saygılarımla, kalbi duygularımla selamlıyorum. Bugün burada olmamızın şahsıma, partimize gösterdiğiniz teveccüh için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Konuşmamın başında söylediğim gibi Cumhuriyetimizin yüzüncü yılındayız. Ve bu dönemde Cumhuriyetimizi, ülkemizi ikinci yüzyıla en iyi şekilde temsil taşımak, milletimize hak ettiği muasır medeniyet seviyesine ulaştırmak için on dört Mayıs'ta önümüze bir fırsat gelecektir. Bundan önceki seçimlerde hepimiz hatırlayacaksınız. En önemli seçim denilirdi. İşte o söz bugün tam da bu seçimde vücut bulacak. Çok klasik gibi görünse de gerçekten Cumhuriyetimizin en önemli seçimini yaşayacağız.